Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ı oynuyoruz. Yeah, Brawl Stars oynuyoruz. Ben bu oyuna bayıldım. Şimdi ismimiz yüz elli bir T V. Ana bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Karakterlerimiz var. Ben bunu seviyorum abi ya. Dur. Bunu yeni aldım. Tamam. Bunu seçelim o zaman abi. Ama benim kulübüm var. Ama kulüp tanımı yok yani. Ne yapalım abi? Kulüp tanımı yok. Kimse kulübümüze kalmıyordur ha. Bir gün onları bulacağım. Bir gün onları bulacağım. Biz nasıl vuruyoruz? Evet. Ana direkt birisini öldürdüm lan resmen bildi. Hadi elmasları kapın gençler. Lan öleceğim kaç. Hadi bakalım. Sınımız doldu hadi. Bekle. Şöyle gel sessizce. Evet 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 evet. Evet. Üf, çok iyi. Ne yapıyorum? Lan bu sınav gitti. Of ya abi ya. Bunlar soktu ben olmadan. Ana Tona Kral birisini öldürmüş lan. Of elmasları kap, elmasları kap. Hayırdır kardeşim? Yaklaşmayın. Vallahi kötü olur ha. Ha, elmasları kaptım. Gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum vallahi, gidiyorum abi, gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum abi, elmasları kaptım, gidiyorum, gidiyorum. Elmasları kaptım, gidiyorum, gidiyorum. Kendi seni kendi tuzağına kendi düşürdü lan. Lan ben öldürüyorum. Nasıl bunlar öldürmüş oluyor? Maç bitti ye. Acaba yıldız oyuncu mu seçildik? Yok. Biz seçilmedik ama bizim sayemizde kazandılar. Haklı. Vallahi haksızlıktır ya. Bu da Allah iyi atarmış ha. İyi vuruyormuştur ha bu. Vallahi benim bir kupa yapacağım bu bölümde. Bin kupa yapmasam benim adım da PeluşAilesi ol değil lan. Allah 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 Allah. Çok iyiymiş lan bu. Bu karakteri ben sevmişimdir ha. Lava lava lava. Kim lava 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 diyor lan?
Kendini kendi düz, tuzağına düşürdü.
You're having a laugh. Make like a
üç yüz elli bir T V ana tarafından katledildi diyor.
I rose to the occasion.
Hadi bakalım. Gelin şöyle. Neredesiniz lan? Sizi bulamayacağım mı sandınız? Allah. Çok zor durumda, durumdayım abi ya valla. Ne yapalım? İşte hayatın sıkıntıları abi. Yıldız oyuncu olamıyoruz ama yine. Aman da ne güzel. As, S O S, Akimbo diye ilerliyoruz resmen. Kofi Kingston adına. Ve Samet abiniz bu işi biliyor valla. Allah. Kardeşim. Allah'ım ne yapalım ya. Evet, mas bitti. Umarım yıldız oyuncu seçilmişizdir. Oha, yıldız oyuncuyuz abi, vay be. Yıldız oyuncu seçildik. üç yüz elli bir T V yıldız oyuncu. Yeah, ben bu karakteri çok sevdim arkadaşlar. Bir iki tur daha oynayalım, sonra videoyu bitireceğim. Karakterimizi de geliştiririz.
Hello, hello, hello.
Lava lava lava. Lava lava lava. Lava lava lava. Lava lava lava. Diyor anası. Dur dur. Birazcık bekle. Aha. Dur lan. Allah. Geldim lan. Geldim lan. Haydır lan siz. Haydır lan. Haydır lan. Benim arkamda bir sekiz yüz bin kişilik de PeluşAilesiTV var. Yani beş yüz kişilikte. Robilan vuruyor abi. Artık kim kimi yiyorsa abi. Kim kimi yiyorsa. Kim kimi yiyorsa ona göre yani. Kim kimi yiyorsa.
Hele oğlum buraya gelin ha. Hele oğlum buraya gelinizdir ha. Allah. Bas belası Edgar'ım lan ben.
Wait a minute.
Onun gibiyim aynı. Haydi la siz.
Rosa is my name, botany's my game.
Takıma ben de çok destek çağırıyorum. Şöyle bekle. Sıradan şöyle. Aha iki elmas. İki elmas vardı. Babuş. Babuş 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 babuş. Ne oluyor lan?
Leave me alone.
Bekleme süresi. Hayır. Kaybediyor. Hmm, çok sinirliyim lan. Gelin lan. Allah. Kim varsa öldüreceğim şimdi. Hele oğlum. Vallahi sizi öldüreceğim. Ha. Galiba kaybettik abi. Kaybedemeyiz. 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 Daha yeni başladı. Kaybettik. Hem internet sıkıntısı hem de maç. Bunlar bile. Bir el daha oynayalım abi. Bir el daha. Bir el daha. Bir el daha. Dıt dıt dırı, dıt dıt dırı. Oy adama bak. Hele oğlum elli kuruş ver bana. Yoksa seni döveceğimdir ha. Hele oğlum internet sıkıntısı vardır ha. Baksızlıktır ha. Allah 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 sizi baskına gelmişimdir abi.
Leave me alone.
Uuu, takıma çok kötüsünü yaptım abi. Kaybetti. Ne oluyor lan oyuna? İnternet sıkıntısı var. İnternetimiz iyi bizim. Hı. Babuş. Babuş. Babuş aşkına babuş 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 babuş. Babuş kim geldiyse babuş babuş. Babuş kim geldiyse hadi hakkınızı helal edin. Hadi babuş bab bab babuş. Babuş. Baba baba babuş. Babuş. Bab baba babuş.
Babuş. Bab baba babuş. Babuş. Baba baba babuş. Baba baba babuş. Baba baba babuş. Özelim lan ben. Özelim ben. Acaba kim? Oo, sabah.
Rose to the occasion.
Bir iki el daha oynayacağım demiştim.
Time to take care of the weeds.
Kazanmak için buradayız biz kardeşim. Biz kazanmak için doğuştan kazanmak için doğmuş. Bonustur.
To the metal.
Hele oğlum bonustur, bize bir say kahve getir de rahatlayaktır ha. Senin ağzını burnunu dağıtırım ha yoksa. Takıma büyük sıkıntı yaratıyorsun zaten. Senin gibiler olmaz olsun ha böyle takımda. Senin gibi şeyler olmaz olsun kardeşim. Aslında benim gibi sıkıntılar olmaz olsun. Tam tersi ya. Anladın? Hadi. Hadi.
Leave me alone.
Ne oluyor lan böyle? Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Desenize de. Ha. La oğlum. Biz dosttan kazanmak için gelmişiz. Ha. Seni dayak manyağı yapmışımdır. Ha. Ne oluyor lan böyle? Oyun kastığı için kaybediyorum. Yoksa ben hiç kaybetmem arkadaşlar yani. Hı?
Leave me alone.
Abi cidden ben yoksa çok iyi oynuyorum. Cidden ya. Allah Allah.
Rosa is my name, Botany's my game.
İnternet sıkıntısı var. Hemen geliyorum ben. Arkadaşlar ben neydi? Şuradaki şeyleri de aldım. Ne oldu lan? Bunu alın. Bunu bunu. Bombazı ilahiyi de alıyor. İyi bari iyi. Bombazı ilahisi. Ne oluyor abi ya? Bu nedir böyle? Oyundan atıyor işte. Play Store'ya giriyorsun. Mobizen'i indiriyorsun ne güzel. İşte kardeşim bizim sıkıntılarımız da durmuyor. Allah Allah Allah.
Rosa is my name, Botany's my game.
Kesin yine internet sıkıntısıyla başladık. Yok. Şu anda diyorum ki
Botany for the win. Leave me alone.
Make like a tree and leaf.
Kardeşim elmasları alın. Kardeşim helikopter. Pat pat Uludağ beni gönder gibi alın ama ha. Normal alırsanız vallahi kızarım ha. Uludağ beni gönder cidden. Beni gönder Uludağ. Uludağ beni gönder cidden. Cidden Uludağ beni gönder. Al kardeşim al al. Birazcık da şöyle dayak atayım. Ha, aldınız yani. İstediğiniz aldınız ya şimdi.
Time to take care of the weeds.
Ancak sen,
Leave me alone.
ancak sen bitirici hareketini kullanırsın kardeşim. Galiba kaybettik kardeş.
Rosa is my name, Botany's my game.
Aynen kaybettik. Aynen.
Leave me alone.
Geri sayım, geri sayım, geri sayım, geri sayım, geri sayımda. Hayır Allah korusun kardeşim.
Rosa is my name, Botany's my game.
Bir de son anda kazanıyor musun desem yalan olur lan. Şu anda var ya kafayı yiyorsun. Kafayı kafayı.
Rosa is my name, Botany's my game.
Adamlar asırı noob lan. Cidden asırı noobsunuz.
Ready for composting.
Asırı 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 asırı. Asırı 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 noobsunuz. Bir de şu anda davulla İstiklal Marşı'nı çalıyorlar. Biz de iş kaybettik Allah abi. Ha, hepsini noob karakter almış.
Rosa is my name, Botany's my game.
Kardeşim helikopter pat pat Uludağ beni gönder. Dinleyeceğim bundan sonra.
Leave me alone. Make like a tree and leaf.
Abi çok iyi combo yaptık lan ya.
Uludağ beni gönder. Uludağ beni gönderin. Bu noob'ların arasından koş koş. Ulan ne yapıyor lan bunlar? Uludağ! Uludağ'a gidin! Uludağ'da! Uludağ'da elmaslarım kaldı. Lan? Takımdan atıldın mı? Madem böyle şeyler söylüyordun, niye söylemedin? Niye söylemedin madem? Madem böyle şeyleri hissediyordun, niye bana söylemedin? Madem böyle şeyler hissediyordun, niye söylemedin? Allah Allah. Kaybettik. Kaybettik vallahi Allah. Kardeşim helikopter pat pat. Kardeşim helikopter pat pat. Uludağ beni gönder. Pat pat Uludağ beni gönder. Kardeşim helikopter pat pat Adana gidiyorum. Adana gidiyorum. Adana gidiyorum. Uludağ beni gönder. Uludağ. Uludağ. Uludağ'a gitmek istiyorum. Uludağ, Uludağ, Uludağ. Benim sayemde kazandılar bence yani. Bence kesin yıldız oyuncu seçileceğim abi. Kesin bak. O kesin kesin. Uy. Yıldız! Yıldız oyuncu! İşte bizim kardeşim bize bir ayran. Uy, uy. Çok iyi gidiyorum. Çok çok. Bir daha lava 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 dersen sana aman katılacağım ha. Ulan <clears throat> bir kulübüm var lan. Başka ne olsun ya? Ama kulübü tanımaya. Sen ya. Bir Şimdi bu sefer kaybettik abi. Kaybedeceğe benziyoruz. Bütün internet sıkıntısı çekiyoruz. Takımın kaptanı internet sıkıntısıyla başa çıkıyor. İnternet kaptanı Mahmut. İnternet kaptanı Mahmut'um lan ben. Mahmut, Mahmut kardeşlerimize bu arada selam söylüyorum şu anda. İngiltere'den selam söylüyorum Türkiye'ye. İç savaşlar bitsin kardeşim.
Fungus.
Bu da beni gönder. Ahmet beni öldürmüş, üç yüz elli bir T V'de onu öldürmüş. Yani ben. O beni öldürdü, ben de onu öldürdüm. İşte böyle bir saçmalık olabilir mi abicim? Sana soruyorum. Sana bana bana bir şey bir şey olabilir. Sana bana bana bir şey bir şey olabilir.
Make like a tree and lick.
üç yüz elli bir T V anayım lan ben. Ana. En sıkıntılısı benim şu anda yani. Beni yenemiyorlar. Galiba yıldız oyuncu seçileceğim.
Pedals to the metal.
Kaybetmemem lazım. Olsun, yine de çok güzel oynadık. Aşırı iyi oynadık. Bir sürü kez onları öldürdük.
Rosa is my name.
Ola, video başlayalı yirmi dakika olmuş. Neyse, son bir el daha atıyorum yani, oyun oynuyorum. Sonra video bitiyor arkadaşlar.
Time to take care of the weeds.
Aha, ortadaki biziz.
Hello, hello, hello.
Lan bunda Allah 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 var mı diyormuş. Bilseydim yapmazdım. Yeah. Lan W W E'den mesaj geldi ya. W W E'den yani. Ben ona W W E diye takip ediyorum.
Weed a memory.
Kafayı yiyorum lan. yüzde on beş kaldıysa bana ne? Telefon şarjımız yüzde on beş kaldı. Ne yapayım? Allah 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 Allah.
Allahu Ekber diye geldim. Bir anda geldim. Allahu Ekber. Bir anda geldim. Allahu Ekber. Geldim Allahu Ekber diyerek. Acaba yıldız oyuncu kesin sordu lan. Ha? Ya bir şey yapmadan kesin. Ya bir şey yapmadı e. Neyse son bir elde sizin için oynuyorum. Çünkü oyunu çok seviyorum. O yüzden yani bunu böyle yapalım dedim ben de. İyi eğlenceler, iyi iyi iyi, iyi eğlenceler, eğlenceler. O beni öldürmüş, ben de onu öldürmüş.
Pedals to the metal.
Ulan. O takıma ne olursa olsun gireceğim. Ekseyim ben. Ula, ula, ula. Gelin lan buraya ula. Ula. Allahu Ekber. Ula. üç yüz elli bir T V anaysam ben. Ben de sizi öldüreceğim diye. Ula. Önemli olan kuş lan. Önemli olan karakter değil. Önemli olan iş görmek. Ben üç yüz elli bir T V anayım arkadaşlar. Üstünde yazan. Benim şu anda gördüğünüz gibi. Ben oynuyorum. Ulan sürekli şu treni çarparak gidiyorum ha. Yoksa hiçbir şey olmaz. Eksiğim ben. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.